Arkadaşlar merhaba, iyi günler diliyorum. İki tane yeni halka arzımız var. S P K iki tane yeni halka arza onay verdi. yirmi dokuz on iki iki bin yirmi iki tarihinde iki tane halka arza onay geldi. Tapdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri ve Maçkolik İnternet Hizmetleri halka arz oluyor. Halka arza ilişkin ayrıntılara bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Onaylı izahname henüz yayınlanmadı. Onaylı izahname yayınlandığı zaman kesinleşen bilgilere yeniden bakarız. Şimdi bir ön bilgilendirme yapalım. Tapdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri yirmi sekiz milyon adet hisse halka arz olacak. Sabit fiyat ile talep toplanacaktır. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacaktır arkadaşlar. Satış fiyatı on lira yirmi bir kuruş. Fiyat istikrarı planlanmaktadır. Halka arz büyüklüğü ise iki yüz seksen beş milyon arkadaşlar. Maçkolik'e bir bakalım arkadaşlar. Maçkolik'te sekiz buçuk milyon lot hisse halka arz edilecek. Sabit fiyat ile talep toplanacak. Bu halka arzımızda tamamen eşit dağıtım değil de bireysel eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak arkadaşlar. Satış fiyatı otuz sekiz lira. Burada da günlük alım emri taahhütü planlanmaktadır. Halka arz büyüklüğü ise üç yüz yirmi üç milyon arkadaşlar. Halka arzlara baktığımız zaman küçük tahtalar diyebileceğimiz tipte halka arzlar. Birisi üç yüz yirmi üç milyon, diğeri de kaç arkadaşlar? iki yüz seksen beş milyon. Biliyorsunuz ki küçük halka arzlarda işimiz daha kolay oluyor. Daha kolay tavan serileri geliyor arkadaşlar. Bunu zaten yaşayarak gördük. Tabii ki bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Halka arzı olan talep yani patlamış durumda. E, talep sayısı yani yatır, küçük yatırımcının talebi sekiz yüz bin kişiye ulaştı arkadaşlar. altı yüz bindi, üç yüz bindi, beş yüz bindi. Bu sayı yüksele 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 en son artık sekiz yüz bin kişi halka arza katıldı arkadaşlar. Düşün yani bu düşünün bu devasa bir rakam. Önceden de bunu yaşamıştık. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz bine geldik diye hatırlıyorum. O zaman da ne olmuştu? Halka arzlarla ilgili bir sorun çıkmıştı. Sonra insanlar halka arzı terk etmişti. Sonrasında halka arzlar oldu fakat yatırımcı sayısı elli bin, altmış bin, yetmiş bin civarındaydı dostlar. Ben o halka arzlara katılmıştım hatırlıyorum. Küçük yatırımcı gelmiyordu halka arzlara. elli bin, yetmiş bin, yüz bin bu civarda geziyorduk. Sadece biz kendi aramızda takılıyorduk orada o zamanlar tabii ki. Sonra yeniden bu yükselişe geçti. Yeniden bir böyle nasıl söyleyelim? Yeniden bir trend başladı. Halka arz trendi yeniden başladı. Şu an halka arz trendi pozitif gidiyor arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Umarım yeniden hani halka arzı patlatacak bir şey yaşamayız. Çünkü öncesinde böyle olmuştu. Halka arzlara yine böyle rekorlarla gittik. Sonra bir olaylar yaşandı neyse. Ondan sonra patlamıştı. Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız dostlar. Çünkü küçük yatırımcı para kazanıyor. Hisseler primleniyor. Yani şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor dostlar. Bakalım halka arzları için kesin bilgiler gelsin onaylı izahname ile beraber yeniden değerlendiririz. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Halka arzlara ilişkin ayrıntılı incelemeyi yine yaparız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.